Uzun ince bir yoldayım. Na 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 na. Ve HandeIst'e yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Ben nasılım? Artık hastalığımın yedinci günü ve soğuk terler atmaya başladım arkadaşlar. Oturduğum durduğum yerde terliyorum. Ve çok halsizim, yorgunum. Aslında merkeze inmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Fakat vazgeçtim. Çünkü daha dediğim gibi yorgunluğumu tam olarak atmadım ve gözümde yol büyüyor. Çünkü benim evimden merkeze tam olarak bilmediğimden gideceğim yer üç kilometre arkadaşlar. Onun için vazgeçtim. Oturduğum yerde bile terliyorum. Onun için evimin taraflarında gezeceğim. Sizi de götüreyim dedim. Şöyle yolu izleyin. Bakın ne güzel. Daha hava çok güzel, sıcak. Sanki yaz misali. Belki de bana öyle geliyor gerçekten. Çok terliyorum. Hastalıktan sanırım. Bakın şimdi bile terledim. Normalde ay ceketim düştü. Otobüs bileti falan vardı geçen hafta bende. Bir haftalık bilet almıştım ama çok pahalı. Bu hafta almayacağım onun için arkadaşlar. Ee, haftalık bilet kırk dört dolar mı neydi ama her şeyi kullanabiliyorsunuz. Dünden beri Hello. Ee, dünden beri iş aramaya başladım internette. Çünkü yavaş yavaş canım sıkılmaya başladı. Ee, çünkü yapayalnız ilk hafta iyi geçti de sonra hastalıkla beraber biraz depresyona girdim. Olmuyor ya. Biraz çevre artık edinmek istiyorum arkadaşlar. Öyle. He, bir de şunu söyleyeyim. Gıcık yön olarak evimi sadece bir aylık kiralayabiliyorum. Çünkü kaldığım oda bir kıza ait. O gelecek ay yine gelecek. Onun için iş durumu da biraz sıkıntılı çünkü yani şimdi evime yakın bir iş bulsam sonraki evim daha uzakta olunca nasıl gidip geleceğim? Bakalım. Onun için biraz gıcık. Evler çok güzel bakın. Şöyle. Ara sokaklarda bir yerlerdeyim. Güzel ya, güzel. Yani Kanada şimdiye kadar gerçekten güzel insanlarla, sakin insanlarla karşılaştım. Herkes kendi halinde. Şöyle benim olsun. Evler çok güzel, bakar mısınız? Acaba kaç para bu evler ya? Çünkü bir evde mesela üç dört kişi kiracı oturuyor. Hepsi aşağı yukarı altı yüz dolar ödüyor kişi başına. Yani müthiş pahalı. Onun için benim planım ne arkadaşlar? <laughs> Loto bana çıktığında, gerçi geçen gün oynadım çıkmadı, bir şey olmadı. Bana çıkarsa alacağım şurada bir iki ev. Hepsini kiralayacağım. Mis gibi para gelir ay sonunda.
Bir ay sonra yine hiç taşınasım yok biliyor musunuz arkadaşlar? Yorgunluk ya taşınmak. <coughs> Benim valizim yirmi dört kiloydu arkadaşlar. Size demiştim ya çok ağır diye valizim. Taşındığımda iyi ki de dışarıda olmadı. Taşındım. Odama geldim ve ne oldu? <laughs> Valizim patladı. <laughs> Kendime şimdi de yeni valiz almalıyım. Acaba sırt çantamı alayım diye düşünüyorum. Ama nasıl taşıyacağım onu sırtımda? Uf, bilmiyorum işte. Yani siz siz olun arkadaşlar. Uzun yolculuğa çıkınca çok eşya almayın. Gerçi ben de almadım. Arkadaşıma söylemiştim. Aldım yani giyim olarak dört pantolon, üç kazak, iki gömlek, dört tişört. O kadar giyim olarak. Sonra bir çift bot aldım işte. İki çift de ayakkabı. Bunlar. Öbür kişiler yani niye bu kadar ağır oldu anlamadım. Galiba hani şampuan mampuan. Onlar o kadar ağır geldi. Yoksa giyim olarak gerçekten pek bir şey almadım. İyi ki de almamışım. Çünkü yıkayıp yıkayıp giyiniyorum zaten. <laughs> Bakın. Ne yapıyor bu kadın acaba? Merak ettim. Sorayım mı? Sormayacağım. Bakın ne güzel sakin ya. Yoksa sizce şu apartmanımı satın alayım. <laughs> Beni duyan da zenginim zannedecek. Gerçek zengin, zengin değilim. Ee, iş arıyorum dünden beri. Ama şu an zaten hemen başlamak da istemiyorum. Çünkü gerçekten kendime güvenemiyorum. Daha çok yorgunum. Haftaya sanırım iyileşirim ve haftaya inşallah bulurum bir şeyler. Ki daha rahat olur benim için. Ee, hem de çevre edinmiş olurum arkadaşlar. Gerçekten yani ilk hafta güzel yalnız gezdim. Kendimi eğlendirdim ama artık depresyondayım. <laughs> Sıkıldım. Şansıma da hava ne güzel ya. Aslında hava böyle güzelken Niagara, yani Niagara şelalesine gitsem fena olmazdı ama şu an oraya gitsem bile hiç tadını çıkaramam çünkü gerçekten halsizim. Çabuk çabuk çek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gel geçti. Burada. Al yine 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 her yerde sincap görebiliyorsunuz. Bakın siyah sincaplar. Görüyor musunuz? Bu ne lan? Fare mi yoksa bu? Yok ya bu sincap. Görüyor musunuz? Siyah sincap. Fıstık olsa da keşke verseydim. Kaçtı. Gördünüz mü? <laughs> Beni duyuyorlar galiba. Bir, iki. Bak şu şişko sincap çok yemek yemiş galiba. Kaçtı. Oğlum. Pist. Sincapişko. Ay ya fındık olsa da versem keşke ya. Of, fındık fıstık. Bunlara fıstık mı alayım sizce? Bak yavrum. Hava bir ricada bulunsam olur mu? Hep böyle güzel güneş ol, değil mi? Tamam Hande abla. Almanya'da soğuk hava ya. Bak burada ne güzel sıcak. Şimdi Dufferin Hall'a geldim yine arkadaşlar. Burada vakit geçireceğim çünkü evime yakın. Ve buraya geldiğimden beri bu şimdi dokuz, yedi, iki gün sonra on dört gün olacak. on iki günden beri buradayım arkadaşlar ve canım feci şekilde tatlı çekiyor. Daha hiç tatlı yemedim. Umarım şurada tatlı olur. Allah Allah.
Ben geçen alışverişe geldiğimde buradan gelmemiştim ama şu an biraz dolandım ya, onun için başka yerden geldim. Acaba neredeyim? Evet, bugünkü video sorusu arkadaşlar Hande nerede? <laughs> Bakacağız. Yok, ben başka bir hall'a mı geldim anlamış değilim gerçekten. Çünkü geçen buradan girmemiştim. Belki de bu sefer e, çıkışından ve arkadan bir yerlerden girdim herhalde. Çünkü yok, benzetemedim. Tatlı tatlıcı neredesin? Tatlı yemek istiyorum. Şu yok, dondurma istemiyorum. Değişik güzel bir tatlı istiyorum ben arkadaşlar. Halim olsa da o Japon mahallesine yine gitsem orada değişik güzel tatlılar görmüştüm. Onları çok tanım hadi denemek istiyorum ama no, halim yok. Galiba bu pasaj da küçük değil arkadaşlar. Bakıyoruz. Şu tatlı nasıl? Ee, yok. Allah, yoksa belki derim. Allah, tatlılar beni bekliyor. Yaşasın. Ama önce gezeceğim. Bir şey bulamazsam orada yiyeceğim. Aa, bakın Walmart da var burada. Burası da e, ucuz bir market ama şu an markete girmek istemiyorum. Sizinle başka bir gün market alışverişi yapacağız. Aslında girip de bakasım var ama yok, girersem şimdi yine füzuli alışveriş yaparım. Onun için bir şeye de ihtiyacım yok, gerek yok. Bakın ne güzel değişik değişik ee, patlamış mısır satıyorlar zaten. Burası komple patlamış mısır kokuyor. İnsanlar bana bakıyor. Ee, mısır da kokuyor güzel güzel ama onu da almayacağım. Bugünkü soruyu değiştirdim. Bugün Hande tatlı olarak ne yiyecek? Allah arkadaşlar, benim sevdiğim dükkan bu Forever yirmi bir değil tabi. Sevdiğim dükkanın yanına gidiyoruz. Görüyor musunuz Bath and Body Works? Bu ne yazık ki Almanya'da yok. Buraya deli oluyorum. Burun, e, Bath and Body Works kremleri olsun, mumları olsun çok güzel kokuyorlar. Çok seviyorum. Ama şu an buna da girmem yoksa çok para harcarım. Ama bunu Almanya'ya getirsinler. Ne güzel koktu. Kendime yeni valiz almalıyım. Ama hemen yapmayacağım. Taşınırken yine yapacağım. Ve buradan yapmayacağım. Burası pahalı bence. Ben valizimi <laughs> Chinatown'dan alacağım. Çakma Çinler'de her şey ucuz çünkü. Yemek kısmına geldik ama benim yemeğim falan var. Onun için devam gidiyoruz. Yemek tatlı yok mu? Yok. Allah Allah. Ben nereden geldim ya? Burası Nofrills hala yok. Arkadaşlar dikkatimi ne çekti biliyor musunuz? Burada her şey tamam pahalı ama millet hep dışarıda yemek yiyor. Her girdiği restoran, bar, kafe hepsi dolu. Yani demek ki alım gücü çok. Arkadaşlar geçen de söylemiş miydim hatırlamıyorum ama bu Tim Hortons Kanada'nın Starbucks'ı. Daha e, iyi fiyat olarak daha düşük ve Starbucks zaten almış almış şey değil. Buradan mı bir şeyler alsak? Yok. Ya ben değişik bir şey yemek istiyorum aslında ya. Yani neymiş böyle? Tamam anladım arkadaşlar. Nofrills burada. Ben geçen buradan girmiştim. Demek ki giriş burası. Şu an en arkadan girdim. Ve şimdi bütün pasajı gez-, gezmiş oldum. Çok hitap eden tatlıcı bulmadım ama arkada bir tane vardı. Ondan yiyeceğim galiba. Hadi bakalım. Ya tatlıcıyı nerede gördüğümü hatırlamıyorum şu an. Buradakiler manyak ya. Hani ben manyağım da bunlar benden manyak. Ee, tatlıcıyı hatırlamıyorum nerede gördüğümü. Demin biri arkadaşlar ne çektiğimi sordu. Ben de kendimi çektiğimi <laughs> söyledim. Niye dedi? E dedim ben Kanada'da yaşamıyorum, Kanada'yı çekiyorum. Videoyu kendim için yapıyorum. Arkadaşlar, tanıdıklar, aile için yapıyorum falan. Oo süpermiş falan filan. Böyle güzel yani. İnsanlar soruyorlar. Galiba Walmart'a giriyorum arkadaşlar. Belki burada. Ama sizi götürmeyeceğim. Size çekim yapmayacağım gerçekten. Kendime şuradan güzel bir tatlı bulursam buradan alacağım. Yoksa bir dahaki sefer buraya gelirim belki alışverişe, o zaman çekerim. Bye. Ve aşağı inelim bakalım. Aşağıda çünkü sales'lar varmış. Merak ettim. Bakalım sales'leri neymiş. Arkamda kim var görüyor musunuz? Bak arkamdan hareket yaparsa söyleyin bana. Yok yine çıkıyorum, sevmedim. Çünkü abur cubur yok ya aşağıda, başka şeyler var. Onlara şu an bak bakasın, bak, bakmaya gerek yok yani. Biz abur cuburlara gidelim. Arkadaşlar sincaplara fındık fıstık alayım dedim ama tabii sincaplar için on dört dolar harcamayı düşünmüyorum. Hani iki üç dolar olsa alacaktım. Onlara fındık fıstık vermek için. Ama on dört dolar no way. Bakın arkadaşlar. Bir mango aldım, bir de fındık buldum. Fıstık mıydı? Walnut. Nine. Peanut. Peanut işte ya, hatırlayamadım. Onları e, aldım üç dolara. Sincaplara. Hem sincap hem ben yiyeceğim. Karşılıklı komşu olacağız sincaplarla. Umarım bunları verince <laughs> ishal olup kapımın önüne kaka yapmazlar.
Galiba kasadaki çocuk bir yanlışlık yaptı. Çünkü aldığım mango beş dolardı. Fıstıklar üç dolardı, sekiz. Ve aslında altışar tane arkadaşlar gazoz aldım. Yani mineral Wasser aldım. O sanki yedi dolar diye yazıyordu. Belki de ben yanlış anladım ama bir buçuk dolar tuttu. İyiymiş yani. Susuz kalmaya değmedi. <laughs> Şimdi evime gidiyorum. Elimde oldu yine. Ve gördüğünüz gibi girince boş boşuna alışveriş yapıyorum. Gerçi boş değil ya. Hadi bakalım. Tatlımızı yiyip gidelim. Evet, buradan bir şeyler alacağım bakın. Şöyle. Of, hangisini alıp yiyelim ya? Um, o mini mini birler. <laughs> Yine başlamayalım. Bakayım seçeyim sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar tatlımı ve kahvemi aldım. Şimdi karşımda bir teyze oturuyor. Onun için çok rahat hareket edemeyeceğim ama olsun. Şöyle kahvem, tamam mı? Şurada tatlım, tatlımı da açalım. Elim yapıştı. Of, sıcacık ve çok güzel kokuyor. Hanım abla da bana bakıyor. Şöyle size göstereyim. Görüyor musunuz? Şimdi bunu bir tadalım. Sizin önünüzde. Koparamayacağım, bekleyin. Şimdi tadalım bakalım. Bu tarçınlı rulo arkadaşlar. Of, harika. Oh be. Çok acıkmıştım. Çok tatlı çekmişti canım. Şu an yiyorum. Yerken de hanım abla bana bakıyor. Biraz utanıyorum ama çekiyorum ya şu an. Galiba bir tane daha alacağım eve giderken. Evde yemek için verdiğim kiloları bir an evvel geri almak istiyorum. Arkadaşlar bugünkü çekimim bu kadar. Zaten çok oldu yine. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın diyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olun. Ve havalar nasıl olursa olsun sizin havanız neşeli olsun. Bay bay. Arkadaşlar artık benim ikinci evim bu tatlıcı olacak. Müthiş lezzetli. Demin <clears throat> pardon. Demin karşımda kadın oturuyor diye konuşamadım rahat rahat. Bence şey bağımlı yapabilir hemen. Bir de şey diyeceğim arkadaşlar ya, bu Portekizler çok komik, yemin ederim. Kadın karşımda oturmuştu. Aynı bizim Türk teyzeler gibi öbür ayaklarında, bacaklarında e, şeye koymuştu. Sen söyle. Sandalyenin üzerine oh, oturmuş öyle rahat rahat, sonra kalkarken de uf puf puf yapa yapa kalkıyor. Bir de sonra kalkmış bana dizlerine çok ağrıdığını söylüyor. Bir de açıp dizlerini <laughs> gösteriyor ya. Süper.